Takas İstanbul Beklenti Raporu'nu sunar.
Efendim Beklenti Raporu'nda aramıza Selma Akdoğan da katıldı. Selma Hanım hoş geldiniz. Yönetim danışmanı, nasılsınız? Dün yine sarsıldık.
İyi olmaya çalışıyoruz. Tam böyle toparlanır gibiyken iki haftanın üstüne e, dün akşam gelen yeni deprem haberiyle e, biz de sarsılıyoruz.
Tam böyle kötü haber.
Yani herkes sarsılıyor. E, ne moral kaldı, ne heyecan kaldı, ne iş yapma azmi kaldı. Yani e, şey, e, bütün iş dünyası şu anda depreme kilitlenmiş bir durumda.
Aslında deprem sadece o on, on deprem sadece toprak üzerinde toprağın yarattığı ve toprağın üzerindeki canlı cansız varlıkların e, zarar görmesine değil, aslında ruhumuzda da bir, beynimizde de, bedenimizde değil sadece, bütün bünyemizde ülke olarak bir deprem yaşıyoruz değil mi hocam şu an?
Tabii ben mesela onuncu günde çıkan insan, acaba ben orada olsaydım on gün herhalde ben dayanamazdım diye düşünüyorum. Yani o insanların orada
Şimdi o düşünce varken çalışmaya çalışıyoruz.
Yani tabii böyle bende mesela klostrofobi tetikliyor.
çok zor.
Yani o şeyin altında on gün, on iki gün yatan insanları görünce nefes alamaz hale geliyorum. Ve dediğiniz gibi insanın beyni hemen kendinle özdeşleştirmeye başlıyor ve sanki o olayı yaşamışçasına e, hepimizi travmaya sokuyor. Tabii ki aynı üzüntümüz büyük ama bunu travma haline getirmek ne kadar doğru? E, bunu herhalde psikologlar açıklayacak.
İşte bunu konuşarak aşacağız.
Evet, konuşarak aşmamız lazım.
Konuşarak aşacağız. Şu anda aslında biz pek çok izleyicimizin de düşüncelerine tercüman oluyoruz. Konuşuyoruz ki onlar adına da aslında onlar için de konuşuyoruz burada hocam. Peki biz niye ders almıyoruz hocam?
Biraz önce konuşuyorduk, biz ders almayı değil, ders vermeyi daha çok seviyoruz. Çünkü bahsediyoruz, kriz yönetimlerinde aşama aşama en son aşama ders çıkartılması. Yani bu şirketler için de böyledir. Yaşadığı, çünkü bir şirketin iş faaliyetinden dolayı karşılaşabileceği riskler bellidir. O risklere karşı önlem alması gerekiyor. Aniden çıktığı zaman da ne diyoruz? Evet, ortaya çıktı. Bundan sonra bunun etkisini nasıl azaltabiliriz? Biz doksan dokuz depreminde bunu yaşadık. Dolayısıyla belki Kahramanmaraş'taki depremin ne kadar etkisi oldu ders alarak bilemiyoruz. Ama şu an Selman dediği gibi biz niye kendimizi travma yaşıyoruz? Çünkü oradaki vatandaşımız yerine kendimizi koyuyoruz. Bir bunalım bize de geliyor. Artı İstanbul depremi olduğu zaman da aynı şeyle biz yüz yüze kalacağız. O zaman ne yaparız diye düşünüyoruz. E, ders çıkartmamız lazım. Nasıl ders çıkartabiliriz? Vatandaş olarak işte af, imar aflarına sığınarak ev yapmayalım. Yani yamuk yumuk ev yapıp Devletten ya da hükümetten imar affı beklemeyelim. En ufak bir deprem çantası bile çok önemli. Çünkü hayatta kalan insanların nasıl kaldıklarını duyduğumuz zaman gerçekten çok bir farklı bir öykü çıkıyor.
Şimdi bir nasihat mi, bin, bin nasihat mi, bir musibet mi? Ama biz bin musibeti yaşıyoruz ama hala nasihatlar para etmiyor yani, yetmiyor.
bin dokuz yüz otuz yılından bu yana, yani neredeyse işte Cumhuriyet kurulduğundan bu yana elli kez şey imar affı çıkmış. Niye çıkarız ya? Af, neyi affediyoruz? Kimin adını affediyoruz? Ben buna da takılıyorum.
Ya kendi aslında ayağımızı kaydırıyoruz.
Birileri bir af çıkarıyor, kendi ayağımızı kaydırıyoruz. Niye bunları yapıyoruz? Niye dediğiniz gibi ders almıyoruz? Biz şirketlerimizde en ufak bir olumsuz bir olay yaşadığımızda hemen biz
Kriz yönetmiyor musunuz? Ve kriz yönetimindeki asıl aktör kimdir Selma Hanım?
e, liderdir. Yani şeyin başındaki, şirketin başındaki kişidir. Çünkü orada çok hızlı karar verilmesi gerekir. İşte belli bir miktar para harcanması gerekir, malzeme gönderilmesi gerekir. En başındaki kişi ama altındaki herkes de ne yapacağını bilir. Yani komutan hadi der, hadi dediği anda altındaki bütün çalışanlar, bütün birimlerin başındakiler o anda ne yapacağını bilirler.
Ama şimdi siz,
Ve yetkileri vardır harekete geçmek için.
sizin mesela diyelim ki bir şirkette kriz yaşandı ve bir lider, öbür şirkette başka bir kriz yaşandı. O sorunu çözen lider bu şirkete gelir, gel bu sorunu çöz mü derler? Demek ki bir tane değil bu lider.
Tabii lider zaten ülkemizdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Lider sıkıntımız var. Biz ülkemizde lider yetiştirmemiz lazım.
Şimdi lider deyince hep şey anlıyoruz ama ülkeyi yöneten kişi anlıyoruz da o yüzden söylüyorum.
Ama lider yetiştirmek için de hayır, şirketlerini de yöneten lider.
Ha, ya bu tarz krizlerde tek bir lider değil, liderlerin olması lazım.
Aileyi de yöne, ailenin de lideri. Kesinlikle, kes, yani ben siyasi liderleri asla kastetmiyorum.
Heh, yanlış anlaşılma olmasın çünkü.
Hayır. Liderlik yetkinliğini arttırmamız, güçlendirmemiz lazım ülkemizde. Bunun için de böyle daha çocukluktan çizmeyi aşma demememiz lazım. Yani herkesi birey olarak güçlü, kendi kararını veren, yetkisini doğru kullanabilen ve sorumluluğunu gerektiği anda gerekli sorumlulukları alabilen ve arkasından kitleleri sürükleyen. Bunun için de güven lazım.
Onun için yetki vermeniz lazım ama.
Bir de güvenmek lazım. Yani liderin güvenilir olması çok önemli.
Güvenmeniz ve yetki vermeniz lazım.
Şimdi Japonya'daki deprem anlarını izliyoruz. Bir bakıyoruz her yer sallanıyor. Oradaki insan böyle oturuyor.
İnsanlar oturuyor.
Güven duyuyor. Yaşadığı mekana, bulunduğu mekana güven duyuyor.
Hocam kime yetki verirsiniz ve kime e, sorumluluk verirsiniz? Sadece sorumluluk da yetmiyor biliyorsunuz. Yetki kullanabileceğine inandığınız kişilere de sorumluluk vermeniz lazım. Aynı zamanda sorumluluk verdiğiniz kişilere de yetki vermeniz lazım. Aslında lider ruhlu yöneticilerinizin olması lazım. Sizin adınıza sizin gibi kararlar verebilecek kimlere verilir hocam bu?
Ya da belki bizden daha çok Selman da diyor liderlere, yöneticilere değil. Yani şöyle yönetici lider.
Aslında liyakat sahibi insanlara.
Çünkü evet bizde birçok müdür var, birçok yönetici var ama Kriz ortamlarında karar almak farklı bir şey. Yani bu kitaplarda adım adım yazar, onları da böyle uygulayıp yemek yapar gibi uygulayamazsın. Neden? Stresli bir ortam. Kısa zamanda karar alınması gerekiyor. Normal şartlarda aldığınız kararlar burada geçerli olmayabilir. Kriz yaşamamış bir ülkede çok süper yöneticiniz olabilir ama kriz anında bunların hepsi başarısız olabilir. Çünkü o ortamda karar almak, o sorunu taşımak ayrı bir şey.
Aslında bir taraftan idareci ile yönetici arasındaki farkı da görüyoruz böylelikle.
Bir de duyguları yönetebilmek lazım. Şimdi tabii ki çok vahim bir olay ama o anda bütün duyguları bir anda bir kenara bırakıp önce ne yapmam gerekiyor?
Tabii.
Yani oradaki olaya müdahale etmem, insanları kurtarmam için ne yapmam gerekiyor?
Soğukkanlı.
Liderdeki en önemli özelliklerden bir tanesi de bu. Ah vah vah vah, yani ben öyle liderler o kadar çok görüyorum ki ah vah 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 vah. E hadi harekete geç, yok. Şimdi onun için yani evet acıyı paylaşıyor liderler ama acıyı paylaşmaktan önce liderin görevi acı paylaşmaktan önce yapması gereken o acının bir yaşanmamasını sağlamak, iki acının derecesini azaltmak.
Tabii.
Bugün on altıncı gün biz hala çadırsız insanları görüyoruz deprem bölgesinde. Şimdi niye gitmedi? Niye bunlar bölgedeki afet merkezlerinde yeterince çadır yok muydu? Yani madem deprem şey e, af çıkarıyoruz, o zaman bari bir yerde de bunun bir envanterini tutalım. Ya şurada da bir riskli bina vardı kardeşim, bir şey anında bunu da dikkat edelim diyelim. Ona göre orada bir malzeme stoğu bulunduralım. Yani bütün bunların hepsinin planlanması, yani tabii ki af çıkarılmasını ben affetmiyorum. Ama e, hani madem yaptın bari arkasını düşün. Ama hiçbir plansız, programsız e, doğada affetmiyor galiba bu yapılan hataları. Baksanıza peş peşe bu kadar büyük bir afet.
Affetmiyor değil mi hocam? Ben yakında herhalde Naci Görür Hoca'nın çıldırma noktasına geleceğini düşünüyorum. Yani artık ne yapacağını bilemiyor adam. Her yere, her şekilde ifade ediyor. Yani diyor ki bak Bingöl'de bir deprem olacak diyor şimdi. Söylüyor açık açık. Diyor ki bu bunu tetikler. Uzun yıllardır, yüz yıldır, iki yüz yıldır olmamış bir deprem diyor. Burada bir deprem bekleniyor diyor. Burada bir enerji açığa çıkacak diyor. Şimdi o şehrin yönetenleri ne yapıyor? Ben çok merak ediyorum şu an. Bekliyorlar mı deprem oturdukları evde acaba?
Naci hocamız da bahsetti, o kadar konuşma yaptım, tespitler yaptım. İlgili yörenin yöneticilerden biri arayıp da bana danışmadı.
Tamam geliyorlar, alkışlıyorlar bizi, konuşuyoruz, ediyoruz ama sonra bitti.
Önlem almak lazım. Yani biz şimdi
Hep sorunları gelecek nesillere havale ediyoruz.
bakın hani Selman Mert'e kriz yönetimi. Şimdi tatile çıkarken çoğumuz yolda kalmıyoruz tatilde, değil mi? Niye? Çünkü çıkmadan önce arabanın bakımını yaptırıyorsunuz. Nerelerden gideceğim, nereden benzin alırım, nerede mola veririm.
E, ta gideceğimiz yere kadar her şeyi organize ediyoruz. Gece terlikleri varıncaya kadar herkes koyuyor. Bir terliği unutsa kriz yaşanıyor değil mi? Eyvah terlik unuttuk.
Tabii.
E yine al telafi edebilirsin. Burada verdiğimiz önemi buradaki süreçlerde vermiyoruz.
Ama hocam evin bakımını da yaptırıyoruz, boyasını yapıyoruz, badanasını yaptırıyoruz, mobilyalarımızı değiştiriyoruz.
Ama sigortasını yaptırmıyoruz. Ama sigorta yaptırıyoruz.
Mobilyasını değiş, dekorasyonunu yaptırıyoruz.
Şimdi Naci hocamız konuşuyor. Yani oradaki yöneticilerin çağırması lazım. Yani yöneticilik, işte liderlik burada. Yönetici o yeri iyi yönetebilirsin ama benim bir arkadaş vardı, araba yeni kullanmaya başladığı zaman, temin ilk açıldığı zaman o yolda şunu yaptım, bunu yaptım ilk kullanımda. E beşe çıktığın zaman bunu yapabilir misin? Biz her zaman trafiğin sakin anıymış gibi düşünüyoruz. Yani düzgün bir ortamda herkes yöneticilik yapar. Zaten bazen müdahale etmesen de sistem kendi kendine işler. Böyle sıkıntılı zamanlarda örneğin Naci Hoca'yı bu dönemde çağırmak yerine daha önce çağırıp önlem alsaydık keşke. Yani biz ders çıkartma şeyimiz maalesef yok.
Hocam deprem çantası hazırladığınızda kurtarılamadıktan sonra o çanta nereye kadar gidecek? Yani bir de şimdi kurtarılamama riskiniz de doğuyor. Çünkü yine bir yine bir organizasyon sıkıntısı, yine bir e, bir koordine olamama söz konusu.
İstanbul'da onu yaşayacağız. Benim,
Hala daha şu gün itibariyle enkaz kaldırılamadıysa, ne kadar da büyük olursa olsun, yani Türkiye'nin çok büyük bir e, makine parkı var. Sen bunu çok daha iyi biliyorsun yani.
benim İstanbul'daki korkum o. Yani öyle yerler var ki bırakın ambulans girmeyi, iki üç kişinin yan yana girebileceği yollar yok artık. Ağaç yok, e, yıkıldığı zaman o sokağa girilecek, girilmeyecek o kadar çok yer var ki. Yani ben artık bırakın, aynen yani bir ya zaten bu kadar yani yüz elli katlı binalar var, kaç bin dairelik.
İstanbul'u düşünemiyorum zaten. Böyle bir durumda İstanbul,
Dolayısıyla buraya bu kadar yani
o çok mümkün olmaz gibi görünüyor İstanbul'da.
zor, zor yani
Çok zor. Yani zaten otopark sorunu var. Yollarda arabalar, kaç sabah rastlıyorum otoparkın kapısına araba kapamış. Bir de böyle bir saygısızlıklarımız da var. Hiç düşünmediğimiz için etrafımızı.
ambulans da oradan giremez.
Ambulans giremez, araba çıkamaz otoparktan gibi sıkıntılarımız var.
Öyle.
Ya ondan da önce başka bir şey ben dile getirmek istiyorum.
Söyle.
Milyon dolarlık evler satılıyor İstanbul'da.
Evet.
Kaç kişi deprem raporunu alıyor acaba? Evi satın alırken veya işte bir elektriğinizi, suyunuzu açtırmanız için D A S K soruyorlar. Deprem raporu niye sorulmuyor? Yani depremden sonrasına sigorta var mı diye sorgulanıyor da binanın dayanıklılığı niye sorgulanmıyor? Bu da başka bir konu. Bu kendim için de söylüyorum bunu.
Tabii.
Ben de ev alırken aldığım bir tane evde deprem raporu dedim. Son özet şeyi, bu arada özel bir kurumdan alınmıştı rapor. İnsanlar belediyeden de rapor almaya korkuyor. Çünkü en ufak bir şeyde belediye güçlendirme yerine yıkılsın diyor.
Yıkıma karar verebilir.
Hemen yıkım kararı veriyor. Üç ay içinde mi ne çıkmak zorundasınız.
O yüzden de gitmiyorlar yani, gidip belediyeye rapor da almak istemiyorlar.
Evet, aynen.
Halbuki ev bir şekilde yıkılıyor ama en azından başına yıkılmaz o ev canım.
Evet, güçlendirilir yani artık bugün işte görüyoruz şimdi depremde.
Ya başına yıkılması mı iyi yoksa belediye tarafından yıkılıp yenisinin yapılması mı iyi?
Ya da belediyenin ona göre bir yol göstermesi gerek. Yani ben hakikaten garip buluyorum. Üç ay içinde evi tahliye edin. Ne demek yani evi tahliye?
E ne demek yani?
Sen o güne kadar Gelip de bir belediye olarak evi kontrol etmemişsin. Ben mülk sahibi olarak sana geldiğim zaman işte şey yapıyorsun, e, bakıyorsun rapora, diyorsun ki evet şey depreme dayanıklı değil, üç ay içinde tahliye et.
Bakıyorsun raporlarına.
E, nereye gideceğim ben? Yani bunun da bir şey olması lazım, e, yolu olması lazım.
Peki hocam, yani şimdi eviniz var, herkesin çünkü maddi gücü yeterli değil. Bence e, bank, devletin o binaları güçlendirmek adına, şimdi çok iyi biliyoruz ki bazı evler çok eski ama inanın ben mesela görüyorum çevremde yıkmak için iş makinesi geliyor ve yıkamıyor hocam evi. O kadar sağlam yapılmış ki ev. Yeni yapılan evler yıkılıyor. Şimdi bir ev yıkılmak zorunda mıdır? Bir evin ömrü yüz yıl olduğunu söylüyor sonuçta inşaat sektörünün yetkililer, hocalar. Şimdi bir evi güçlendirmek daha az maliyetliyken yıkıp yakmak, bir de orada bir rant doğuyor. Çünkü bir metrekareniz küçülüyor. İki, müteahhit geliyor şimdi beş katlı ev oluyor on kat. Peki elli yıl sonra ne olacak? on katı yıkıp elli kat mı yapacaksınız?
Tabii bir maliyeti var.
Onun maliyetini vatandaş karşılayamaz ki.
Karşılayamıyor zaten kentsel dönüşümde de mesela öyle yerler var ki ev yıkılsa, yenisi yapılsa daire başına birer milyondan bahsediyorlar. E, bazı yerlerde emekliler var.
Nasıl yapacak?
Yani e, onu tabii
Fikirtepe rezaletini gördük yani hepimiz.
İşte onun için söylüyorum yani belediye yık demeyi
Fikirtepe bir rezalet yani.
katlanamıyor.
Fikirtepe
biliyor ama
Evet.
kentsel dönüşüm adına yapılan çok büyük bir rezalet yani
şeyi çözümü yok.
Evet, ya da maliyeti katlanmamak için daire üç artı birden iki artı bire düşüyor.
Fikirtepe.
yüz iken yetmiş metrekare düşüyor. Devamlı bu alternatifler arasında insanlar çaresiz kalıyor. Tabii ki bu bir süreç ama orada oturan kişilerin semtten semte emeklidir, gelir. Bakın Türkiye'de on dört bin emekli var, yedi milyon asgari ücretli var. E bunların oturduğu yerde deprem riski daha fazla. Belirttiğiniz gibi milyon dolarlık evin yıkılacak hali yok. Yıkılacak semtler belli, orada oturanların geliri belli. E burada kentsel dönüşüme girmek, ev yenilemek bu insanların ödeyemeyeceği rakamlar. Sosyal devlet burada olmalı. Bu yardımlar böyle yerler için harcanmalı. Çünkü televizyonlarda görüyoruz. yetmiş milyon T L bağışlanıyor, bir hatır için yüz yirmi milyon T L'ye çıkıyor. İşçileri bu kadar yüzde beş daha fazla zam isteseydi verirler miydi? Onu dünya kadar hesap kitap yapmak zorunda kalırdı.
Peki Selma abi, belli bir sayıda e, istihdamı olan şirketlerin İstanbul dışına çıkartılması, bu çok yapılamayacak, yapılamayacak bir şey mi? Yani şehir içindeki fabrikalar gidecek, örneğin Kırşehir'e, Sivas'a, Karaman'a, o bölgeye gidecek, o bölgeye yerleşecek ya da İstanbul'un daha dışına bir bölgeye yerleşecek.
Ha, bu yapıldı biliyorsunuz. Anadolu'ya işte yol, elektrik, su gittikten sonra son otuz kırk yıl içerisinde birçok fabrika Anadolu'daki illere bir de teşvikler verildi, gidildi. Ama genel olarak buradaki çalışanını götürmedi, yerel istihdama yöneldi.
İşte buradaki çalışanı götürmek lazım.
Şimdi buradaki çalışanı olabilir tabii. Yani aslında bugün...
Çünkü orada artık şehirler çok modern Anadolu'da. Yani eskiden okulu yoktu, bazı çok yani sosyal donatıları yeterli değildi.
Evet, tabii tabii. Hastanesi yoktu, sağlık kurum.
Ne bileyim bir hani parkı, bahçesi yoktu. Şimdi Anadolu şehirleri kabul edelim son hani yıllarda acayip gelişti ve modernleşti. Yani yüzme e, havuzlarından tutun tenis kortlarına kadar Anadolu gerçekten Hastanesiyle, okuluyla, parklarıyla, bahçe, yani üst donatılarıyla son derece ciddi bir gelişim yaşadı. Burada rezil olmaktansa Anadolu'da vezir olmak, yani
Kaldı ki bugün birçok şeyde, e, büyük şehirde yaşayanlar da artık farklı yerlere yerleşmek istiyor. Bence şirketlerde bir çalışanlarla mutabakat sağlanarak neden olmasın?
toplu göç.
Toplu göç. Yani bir ama mutabakat olması lazım. Yani ben fabrikayı taşıyorum, herkesi de çıkarıyorum iştenle de olmaması lazım.
Belki şirketin genel merkezini bırakırsınız burada. Değil. Fabrika genel merkezi
Evet.
Tabii bazen olur.
bırakacaksınız burada.
Mesela bakın Ziraat Bankası, Halk Bankası olsun, vakıflar, Merkez Bankası'nın İstanbul'a taşınması gündemdeyken orada bile, evet yani orada bile İstanbul'a gelme konusunda çok sıkıntılar yaşandı ve yaşanıyor.
Hocam herkes gider Mersin'e, onlar gelir tersine yani. Şimdi bu...
Dolayısıyla tabii ki e, bunu tercih edecek, özellikle son kira artışlarından dolayı, geçinme sıkıntısından dolayı bu türlü şeyler gündeme gelecektir.
Hocam finans merkezi Ankara'da olamaz mıydı?
Olabilir çünkü her şeyi İstanbul'a yığmanın bu deprem gerçeğinde bu kadar yapılaşmanın, sanayinin, her şeyin merkezi burada olmak zorunda değil.
Bu belki çok radikal kararları da beraberinde getirebilir. Finans kenti, kenti olarak açtığınız yeri komple konuta çevirdiğiniz zaman binlerce konut üretmiş olursunuz aynı anda. Hem de küçük konutlar üretmiş olursunuz.
Uzaktan çalışma da artık imkanı var.
Ve aslında finans, finans merkezini Ankara'ya taşısanız, bu çok radikal bir karar. Bu hani e, evet olabilir, doğru bir karar değildi deyip aksi yapılabilir. Bu son derece saygı duyulur böyle bir karara da. Çünkü bir gerçek var, deprem gerçeği var. Bir de online'a çok alıştık hocam, okulu da konuşacağız. E, bu sektörde çalışanlar da komple aslında Anadolu'ya geçtiği zaman İstanbul'un nüfusunun yarı yarıya azalması, ev kiraları, satışlar, trafik, yani pek çok sorunun çözümü kendiliğinden olmaz mı? Bir anda altı milyonluk, yedi milyonluk bir İstanbul olsa hocam.
E tabii yani bunlar düşünülmesi gereken şeyler. Türk milli gelirin büyük bir kısmı İstanbul'da, vergi gelirleri burada.
İhracatın yüzde ellisi burada.
Çalışanlar, tabii bu kadar yoğunlaşmak çok riskli. Özellikle deprem gerçeği varken bütün her şeyi buraya yığmanın çok büyük riskleri var. Bunları bir şekilde paylaştırmamız gerekiyor. Belirttiğiniz gibi uzaktan çalışmanın bu kadar gündemde olduğu bir durumda bunu denememiz lazım.
Ve başardık bunu da.
Kira fiyatları artıyor, ulaşım maliyeti yüksek. Çünkü artık İstanbul'da yer kalmadı. İnsanlar sabah kırk elli kilometre işe geliyor, günde dört beş saat yolda geçiyor.
Selma, bilişim sektöründe de aynı şey olabilir mesela. Çok sayıda insan istihdam ediliyor.
Hepsi olabilir. Yani bu arada mesela yeni otoyollarla birlikte işte bugün Bursa, İstanbul bir buçuk saat.
Evet.
İstanbul'un içinde Gebze'den işte Kağıthane'ye giden insanın iki saate yakın ya da işte Avcılar'dan Kağıthane'ye gelenin bir buçuk saate yakın yol gittiğini görüyorum ben. Yani o taraflara daha yakın yerlere de kayabilir. İstanbul'un çevresinde boş çok yer var daha.
Tabii.
Yani illa call center'lar var, illa çok uzağa da gitmek gerekmiyor.
Call center'lar var mesela.
Ya bütün mesele planlama. Yani iyi niyetle oturup, yani ben onu diyorum, evet, aynen sivil toplum örgütleriyle şimdi işte şeyler başladı.
Planlama ve aslında evet. Ve bunu halkla paylaşma. Halkla paylaşma.
Bütün sivil toplum örgütleri bir İstanbul depremine hazırlanma teorisi çalışması yapıyor.
Bir ay, iki ay sonra.
Şimdi Selma aslında e, çok kilolu bir insan.
Bir ay, iki ay sonra ama gene de bunu sivil toplum örgütü, çok özür diliyorum, sadece deneyimleriyle ortaya fikir koyabilir.
Yo yo.
Bu tarz büyük işlerin eyleme geçirecek olan şey gene devlettir.
Devlet politikası.
Devlet politikasıdır.
Devlet. Ya İstanbul çok kilolu, obez bir insan gibi düşünün. Hareket kabiliyeti o kadar azalmış ki. Yani bu artık rejimle değil. Yani bu mide küçültme ameliyatı falan olması lazım İstanbul'un.
Evet.
Yani bir takım organlarının artık başka bölgelere taşınması lazım.
Evet, sonra şöyle bir dokundu mu biri devriliyor o şeyle.
Yağlarından arınması lazım İstanbul'un. E tabii çünkü şey ayakta kalma gücünüz kalmıyor.
Tamam.
Hızlı ve çevik olmayan bir şehir haline geldik. Hocam üniversiteler online oldu yine. Açık öğretim üniversiteleri oldu. Bütün üniversiteler.
Evet, yani şu an YÖK'ün aldığı karar nedeniyle Nisan'a kadar online olarak çevrim içi eğitim verilecek. Nisan'da tekrar değerlendirecek. Tabii Nisan'da da tekrar yüz yüze eğitime geçmesi neden zor gibi görüyorum. Çünkü pandemi döneminde bunu yaşadık. Yani biz yani hocalar olarak da, üniversite olarak da, üniversiteler olarak da yüz yüze eğitim. Neden? Çünkü her şey, eğitim olsaydı zaten YouTube'da her türlü eğitim var.
Var.
E biz öğrencilere karşılıklı, hani karşılıklı bu sorunla tartışabileceğimiz, konuları tartışabileceğimiz ortamlar. Bir de öğrencinin sosyalleşmesi önemli. Yoksa e, sadece açık öğretim fakültesi de bence çok kaliteli eğitim veriyor.
Hocam eğitim diyoruz da mesela öğretimden hiç bahsedilmiyor.
E tabii biz sadece eğitim değil, öğretmemiz lazım, eğitmemiz lazım. Karşılıklı olarak bir üniversite ortamında bulunmanın kişiye kazandıracağı şeyler var. İstanbul'a geldiği zaman yaşam mücadelesi ona ileriki hayat için de bir şey kazandırıyor.
E şimdi verimliliği siz bu şekilde eğitimde de öğretimde de verimliliği düşürmüyor musunuz Selma yani?
Yani şimdi düşünsenize iki bin yirminin başından itibaren zaten neredeyse iki yıl galiba değil mi? Pandemi dolayısıyla üniversiteler kapalı.
Dışarıdan.
Yani iki bin on dokuz Ekim'inde işte öğretime başlayan bir üniversite öğrencisi neredeyse bir,
Tabii onun,
Okula gitmeden mezun oldu.
bir yıl falan ancak oldu. Hadi ekonomiyi anladım, işletme okuyanı anladım, tıp okuyan, hemşirelik
Mühendis, tıp,
tabii onlar daha büyük sıkıntı onlarda.
okuyan, mühendislik okuyan, yani nasıl öğrenilir? Uygulama yapmadan, kadavra üzerinde çalışmadan nasıl öğrenilir? Ben hakikaten endişe ediyorum. Bundan on yıl sonraki doktorları, hemşireleri, mühendisleri, bu evet aynen gerçekten endişe ediyorum.
doktorlar ya da mühendisler, bu binaları yapacak olan mühendisler.
Bunların iyi düşünülmesi lazım. Bu işin şey teknik boyutu ama ruhsal boyutunda gerçekten bu travma ancak çalışılarak, yani beyni başka bir şeyle meşgul etmek lazım.
Sabah onu konuşuyorduk hocam yayından önce. Hocam dedi ki yani büyük bir travma yaşıyoruz.
Heh.
Bu travmayı atmamızın, atmamı, atmamı sağlayan en büyük şey dedi. Sürekli çalışıyorum. Çalışırken dedi çünkü bunu unutuyorum dedi.
Evet.
Değil mi hocam?
Bir, bir yere odaklanmamız önemli. Çünkü biz hep ne yapıyoruz? Mesela diyelim ki iki yüz kişi tutuklanmış inşaattan dolayı. Peki o iki yüz kişinin alacağı ceza beni ilgilendirmiyor, hukuki bir şey. Ama geride milyonlarca insan var. Biz bunları kazanmamız lazım. iki yüz kişi kaybedelim. Çünkü madem ki bir suçları varsa o cezalarını hukuk zaten verecektir. Ama geride milyonlarca, on üç buçuk milyon kişi var. Ve bunu ekranlarına seyreden, işte direkt kaybımız yok ama arkadaşımızın kaybı dolayısıyla yaşadığımız üzüntüler, milyonlarca insanın yaşadığı bu travmayı nasıl atlatacağız? Çünkü biz hep ne yapıyoruz?
E, yıllar önce bir savcıyla konuşmuş, şöyle diyordu, ufak bir yerde bir işte yaşlı kadına bir e, kötü olay oluyor diyor. Biz hemen e, yapanı buluyoruz, cezalandırıyoruz. Peki o ufacık yerde o yaşlı kadının geleceği ne olacak? Biz bunların arkasını düşünmemiz lazım. Yoksa binayı eksik yapan, kusurlu yapanın alacağı ceza ayrı şey. Onun hapse girmesi on üç milyon kişiyi rahatlatmıyor. Bunların sorunlarını bizim çözmemiz gerekiyor.
Bir daha tekrarlanmaması için önlemler almamız gerekiyor.
Ders vermeyi seviyoruz ama ders almıyoruz.
Ders almıyoruz.
Sonuçta gene oraya geliyoruz.
Aynen. Ee, bir de iyi olmamız lazım. Ben onu diyorum. Yani vicdan, vicdan, vicdan.
Yine ev fiyatları, kiralar, şimdi Ankara'da mesela anlatıyorlar ve Mersin'de fahiş fiyatlar.
Yani o...
Kiralar yine talep arttı çünkü. Ya bu nasıl bir iş?
Fırsatçılık yani
Yani şimdi mesela hoş değil belki ama şeyde geçen gün bir röportajda çadırdaki bir aile.
İnsan olmak hikayesi.
Ee, bir yaşlı teyze var, işte gece sahura kalkmış, oruç tutacakmış. Sonra da sabah namazını da bari bekleyeyim, kılayım derken belli ki inançlı bir kişi, çok inançlı. Hatta işte ezan sesi duyamıyorum diyor. Yani onun da önceliği o demek ki ezan sesini duymak istiyor. Camiler yıkıldı, ezan sesi duyamıyorum diyor. Çok güzel. Ama bütün bu hataları yapanları da öven konuşmalar yapıyor. Şimdi dedim ki ey teyzeciğim ya dedim içimden, niye sorgulamıyorsun? Ben bu hale niye geldim? Madem bu kadar Allah'ımıza inanan bir milletiz, dinimize, İslam'a inanan bir milletiz. Niye iyi olmuyoruz? Niye vicdanlı olmuyoruz? Bunları niye sorgulamıyoruz? Beni bu hale niye düşürdüler? Evet, bir doğal afet yıkıldı. Peki ben günlerdir niye sokakta, soğuktayım? Niye benim bir çadırım yok? Niye benim bir battaniyem yok? Niye ben ilk yirmi dört saat yiyecek bir şey bulamıyorum, su bulamıyorum? Bunları da sorgulamak lazım.
Niye hala enkaz altından e, yakınlarımı çıkaramıyorum, değil mi?
Evet. Niye? Ya on gün yaşayabiliyor insanlar.
Niye hala enkaz altında insanlar var?
Demek ki biz ilk yirmi dört saat, kırk sekiz saat o işte madencileri, askerleri ilk yirmi dört saatte, daha doğrusu ilk bir saatten itibaren oraya götürseydik kurtulacaktı. Geçen gün Genelkurmay Başkanı'nın bir açıklamasını duydum. Deprem saatinden on dakika sonra bütün Genelkurmay ve bütün alttaki birimler hepsi hazırlanmışlar. E bu hazır birlikleri niye sürmedik biz? Niye iş vermedik, niye görev vermedik oralarda?
Çok konuşulacak, çok tartışılacak, çok konuşulacak.
İşte liderlik dediğimiz konu bu. O anda ilk iş, ben benim şirketimde bir felaket olduğunda, bir afet olduğunda kim ne yaparı biliyorum. İlk arayacağım kişinin kim olduğunu biliyorum.
İşte orada da yerel liderler de, bence mülki amirler de işte liyakat sahibi mülki amirler aslında o liderlik vasıflarını orada gösterebilirlerdi.
yetki kullanması gerekir.
Yani lider değil, liderlerin olması gerekiyor.
Kesinlikle. Liderlik ruhunun olması lazım.
İdareci, liderlik ruhunu, idarecilerin değil yöneticilerin olması gerekiyor. Çünkü idareci idare ediyor zaten ama yönetici karar veriyor.
Evet.
Selma Akdoğan çok teşekkür ediyorum ve İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Selimler çok teşekkür ediyorum. Yine bugün de böyle Dertleştik kendi aramızda efendim, programımızın da sonuna geldik. Yarın saat sıfır yedide yine ekranlarınızda olacağız. Hoşça kalın.